Aldığınız maaş yetiyor mu?
Aldığımız maaş yetmiyor. Şu anda iş de yok, güç de yok. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Hesap yapalım. Ev kirası, elektrik, su, doğalgaz. 3 tane çocuğum olduğunu düşün. Onların masrafı, evin masrafı nasıl yetecek?
Peki bir seçim olacak olsa hangi partiyi desteklersin?
Şu anki hükümet bir tık önde gidiyor. Yine şu anki hükümete veririm.
Ben de arkadaşın düşündüklerini düşünüyorum aynısını.
Geçinebiliyor musunuz?
Hayır. Ekonomi çökük. Geçinemiyoruz. Her şey iki kat fiyatlar.
Marketlere girdiğimizde pişman oluyoruz.
Peki şimdi bir seçim olsa hangi partiyi desteklersiniz?
AKP.
AKP'yi mi desteklersiniz?
Evet, sonuna kadar.
Ama şu an hiç maaş yok yani. Yetmiyor yani. Bunun elektriği, suyu, kirası.
Peki bir seçim olacak olsa hangi partiyi desteklersiniz?
AK Parti'ye veririm ben, başka vermem. Tayyip bizi her zaman kurtarır. Seni seviyorum Cumhurbaşkanı.